Merhabalar, Aslan 1600 full profesyonel makinemizin tanıtımını yapacağız. Öncelikle şu arkadan başlamak istiyorum. Arkada kendinden konvörlü sıvama yaparken kullanmak için kendinden hareketli kaldırıyoruz. Mandal diğer tarafa geçiyor. Diğer tarafa mandalını bu şekilde. Konvörümüz ayrı ayrı geliyor. Ön tarafta iki taraftan ayarlı kaydırma engelleyicimiz var. Ürün buradan giderken üründe bir kayma olduğu halinde durumunda ürüne buradan istediğimiz gibi yön verebiliyoruz. Sağlı sollu. Her iki taraftan da yol verebiliyoruz. Merdaneler silikon merdaneler. Üstü de silikon, altı da silikon ve birinci sınıf silikon merdaneler. Şimdi pako şalterimiz burada gömme, çarpma durumlarına karşı korumalı. Herhangi bir zarar görmez. Buradan enerjiyi veriyoruz. <clears throat> Ekranın gelmesini bekliyoruz. Birkaç saniye. Ekranımız geldi. Buradan Türkçe seçiyoruz. Ekran böylece gelmiş oluyor. Isıtmalı. Artı burada ürün sensörü var. Ürün sensörünü göstermek istiyorum önce. Ürün sensörü diyoruz. Buradan sabit hızlardan birini seçiyoruz. Ben 10 20 diyorum. Çıkıyorum. Bir dakika, şey oldu. Sürekli çalışma aktif etmeyi unuttuk. Evet, buradan sürekli çalışma aktif ediyoruz. Hızlı seçiyoruz. Sonra çıkıyoruz. Ürün sensörümüz burada. Tam ortada. Bunu sıvama yaparken kullanıyoruz. Şöyle malzemeyi koyduk, merdaneyi indirdik, sıvamayı seçtik. Buradan düğme veya pedal kullanmadan ürün verdikçe cihazın kendisinin çalışması sağlıyor. Ürünü görüyor, çalışıyor. Bu tek renk ürünler için geçerli. Yani reklamlarda çok kullanılacak bir özellik değil. Elimizi çekiyoruz. Bir müddet çalışıyor. Merdaneden çıktığını çıktı yani şurada gibi bir mesafe var. Biraz gecikmeli duruyor. Merdaneden çıkması lazım çünkü. Yani merdane tam ürün sensörden kurtuldu. Merdaneden geçti, bitti, duruyor. Tekrar gösteriyorum. Ürünü görüyor. Yani şurada emniyet sensörü şeye gelmiş. Bunu şey yapıyoruz. Şöyle elimizi sensörü göstermeden gösteriyoruz. Çalışıyor. Elimizi çekiyoruz. Bir müddet çalışıyor.
Duruyor. Gösteriyoruz. Çalışıyor. Elini çekiyoruz. Müddet çalışıyor. Duruyor. Ürün sensörü bu şekilde. Ürün sensörü buradan devre dışı bırakıyoruz. Ana sayfa diyoruz. Şimdi otomatik manuel var. Manuel aldığımız zaman buradan ister yukarı ister merdane elimizde ileri geri çeviriyor veya merdane aşağı veya yukarı indiriyoruz. Sıcaklığı buradan aç kapa yapabiliyoruz. Şu anda açıktı. Şu anda kapattım. Off yaptım. Tekrar açıyorum. Kırmızıdayken aktif, yeşildeyken pasif. Yani bu şekilde. Sıcaklık açık şu anda. Manuelde start nasıl? Ha şurada. Döndürme buradan yapıyorduk. Otomatiği alıyoruz. Otomatikte aldığım zaman, bastığım zaman çalışıyor. Stop'a bastığım zaman duruyor. Şöyle bir dokunmamız da yetiyor yukarı kalkması için veya aşağı inmesi için. Bir kere dokunuyoruz. Kendisi iniyor aşağı. Otomatik basıncı tanıyor. Duruyor. Altında ne varsa artık. Basıncını otomatik tanıyor. Hız sabitleyicimiz var. Şu anda aktif değil. Start diyorum. Şu andaki başlangıç hızından başlıyor kendisi. Hızı arttırıyorum. Stop yapıyorum. Hız kendisini başlama noktasına geri geliyor kendisi kendi kendine. Start diyorum. Hızı arttırıyorum. Örnek operatör sabit bir hızla çalışıyor. Sürekli hız ayarı yapmak istemiyor. Ama her durdurup başlattığı zaman hız sabitleyici diyorum. Stop diyorum. Hız sabit kaldı. Tekrar start diyorum. Başlangıç hızından başlıyor. Yavaş yavaş rampalı bir şekilde tekrar bıraktığı hıza gelip orada devam ediyor otomatik olarak. Hız sabitleyicinin özelliği bu. Stop. Otomatikteyken pedaldan kontrol. Mesela hiç burayı kullanmadan İki kere bas bırak yapıyorum. Merdane kendisi kalkıyor. Veya merdane yukarı malzeme altına koydu. İşi bitti. Pedala bir sefer basılı tutuyor. Merdane kendisi iniyor. İkinciye bir sefer basılı tutuyor. Merdane çalışmaya başlıyor. Ürün gidiyor. İşi bitti. Pedala basıyor. Makine duruyor. Tekrar iki sefer bas bırak yapıyor. Merdane kendisi yukarı kalkıyor. Bu pedaldan kontrolde tam otomatik aldığınız zaman pedaldan kontrol edebiliyoruz her şeyi. Burada şeylerimiz var. Yumuşak malzeme. Bu fotoblok gibi böyle hassas malzemeleri mesela basıncı fazla gelmeyen basıncı gördüğü zaman yani ürünü böyle kayık gibi yapmasın diye hafif basınçlı. Şurada laminasyon kullanıyoruz. Normal laminasyon. Şurada yüksek basınç. Mesela ürünlerde hani biraz basıncı arttırmak istiyorsunuz. Arttırmaya gerektiği zaman buraya basıyorsunuz. Burada basıncı arttırmış oluyorsunuz. Burada ileri geri var. Start yapıyorum. Otomatik mesela ileri doğru çalışırken ürünü bastığım zaman geri dönüyor. Tekrar bastığı zaman ileri gidiyor. Acil stopumuz var. Acil stopta buraya çıkıyoruz. Artı güvenlik önlemlerini göstermek istiyorum. İndiriyorum. Otomatikte indiriyorum. Birinci güvenliğimizde start yapıyoruz. Örnek burada sensör gördü. Kendisi otomatik ayağa kalktı. Bu şu anda makine tam otomatikte. El koruma devrede. Bunu buradan tamam deyip çıkıyoruz. Makine eski haline geri dönüyor. Tekrar aşağı indiriyorum. Merdane. Şimdi bu tam otomatikte ürün giderken buruşur. Sensör sağdan soldan görür. Ne olacak? Otomatik kendisi direkt kalkacak. Bunun kalkmasını istemiyorsanız otomatik olarak hani elle müdahale edip ürünü düzeltme şansınız varsa ayarlar, şifre 1, 2, 3, 4, enter, enter, sıcak, sıcaklık, sıcaklık yok bu değil ya. Ana sayfa, makine ayarları. Ha, buradaymış pardon. Şu tam emniyetten çıkartıp normal emniyete alıyorsunuz. Sadece burada tam emniyetten normal emniyete alıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Start veriyorum tekrar. Makine çalışıyor.
Şuraya geliyoruz. Sensör gördü. Sadece duruyor. Ha, durdu. Mesela çalışan elini sıkıştırdı, bir şey oldu. Makine böyle kalacak mı? Yok. Bu çıkan buradaki ok işaretine bastığın zaman makine yukarı çıkıyor kendisi. Yani makine hiçbir şekilde kendini kilitlemiyor. Tam emniyeti nerede kullanıyorsunuz? Bazı firmalar, kurumsal firmalar işte emniyet olayına çok önem veriyor. Onun için mesela tam emniyeti alıyorsunuz. Tekrar geri geliyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Burada firmadan kişiler geldiği zaman makinenizin emniyetinin işte bizim makinemiz böyle gördüğü zaman kendi kilitlemiyor. Kendisi otomatik yukarı kalkıyor. Yani güvenliğe önem veriyoruz diyorsunuz. Bu da onun için özellikle. Bu tam emniyeti onu koymamın sebebi o. Yani makinenin genel anlamda bu şekilde. Piyasadaki çoğu makinenin şasisi 5 milimdir. Bu 8 milim makine. Tasarım olarak, kalite olarak, işlevsellik olarak yüksek bir makine. Yani her yönden. Yani reklam sektörüne hayırlı olsun. Sıcaklığı da şöyle bir ölçelim. Kaç olmuş? Şu anda 60 derece olmuş. Ayarlamışız. Evet. Burada zaten gösteriyor 60 derece. Yani bir iki derece oynamış. 60 derece. Evet. Tekrar hayırlı olsun.